Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Sizleri şimdi tam dört yüz kırk dört yıl öncesine götürüyoruz. Osmanlı'nın en önemli mimarlarından biri olan Mimar Sinan'ın İzmit'te yapmış olduğu Yeni Cuma Camii'ni hep birlikte inceliyoruz. Yeni Cuma Camii'ne girer girmez caminin hemen sağ tarafında bulunan dik merdivenler dikkatimizi çekiyor. Merdivenlerin örme duvarları adeta tarihin izlerini taşıyor. Pertev Mehmet Paşa Camii, bir diğer adıyla Yeni Cuma Camii, ölümünden sonra vasiyeti üzerine Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. bin beş yüz yetmiş dokuz yılında yapılan Yeni Cuma Camii günümüze kadar gelmiştir. Yangından ve depremden etkilenen Yeni Cuma Camii birçok kez restore edilmiştir. Cami ile birlikte Sübyan Mektebi ve hamam kalıntısı da ayakta durmaktadır. Yeni Cuma Camii önceleri denize sıfır olarak inşa edilmiştir. Ancak zamanla dolgu yapılarak deniz camiden epey uzaklaşmıştır. Rivayetlere göre caminin temelinde ardıç ağaçları kullanılmıştır. Ve bu ardıç ağaçları sayesinde cami günümüze kadar depremlere rağmen ayakta kalmıştır. Yeni Cuma Camii'nin öyküsü saymakla, anlatmakla bitmez. Biz de bu güzel caminin maneviyatını daha fazla hissetmek adına Kocaeli Eski Müftüsü Abdülkadir Keşvelioğlu'nun Cuma hutbesini dinledik ve caminin maneviyatını iliklerimize kadar hissettik.
Aziz müminler, okumuş olduğum ayeti kerimede Rabbimiz Allah Resulü Aleyhissalatu vesselama hitaben buyuruyor ki: Ey Resulüm, öğüt ver, çünkü öğüt müminlere fayda verir. Ben de kardeşlerim hutbemizde sizlere Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'dan birkaç öğüt arz etmek istiyorum.
Peygamberimiz bir gün arkadaşları ile beraber otururlarken namaz vakti geliyor ve orada bulunanlardan birisine diyor ki, su getir de abdest alayım, namazımızı kılalım. O kişi koşuyor, bir ibrikle su getiriyor, döküyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam abdestini alıyor. İbriğin dibinde biraz su kalmıştır. O kişi o suyu eline döküyor, teberrüken yüzüne gözüne sürmeye başlıyor. Bunu gören diğer kişiler de o kişinin elinden ibriği çekiştirerek onlar da aynı şeyi yapmaya çalışıyor ve orada bir kargaşa oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, sizi böyle davranmaya iten şey ne? Onlar da diyorlar ki, Allah ve Resulüne olan sevgimiz, muhabbetimiz. Peygamberimiz de diyor ki, eğer Allah ve Resulüne olan sevginizi, muhabbetinizi göstermek istiyorsanız konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Alışveriş yaptığınızda doğru tartın, doğru ölçün. İnsanların, komşuların hak ve hukukuna riayet edin diyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu ifadeleriyle bizlerin dikkatini şekle dayanan, görselliğe dayanan Müslümanlıktan öze, eyleme, güzel ahlaka dayanan Müslümanlığa çekmiştir. Yine Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir gün ashabıyla beraberken bir adam geliyor. Diyor ki, ya Resulallah, bugün kabristana bir adam götürdük, bir cenaze götürdük. Tabut o kadar hafifti ki içinde adam var mıydı yok muydu belli değildi adeta. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, günahlarının azlığındandır. Başka bir zaman aynı adam yine Peygamberimize geliyor. Diyor ki, ya Resulallah, bugün kabristana bir cenaze götürdük. Tabut o kadar ağırdı ki neredeyse dizlerimizin bağı çözülecekti. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhissalatu vesselam diyor ki, bu o cenazenin, o insanın sevaplarının çokluğundandır diyor.
Görüldüğü üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her iki durumda da o kişi hakkında ne yapıyor? Hüsnü zanda bulunuyor. Dolayısıyla bu hadis üzerinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlerin de her halükarda birbirimiz hakkında güzel düşünmemizi, hüsnü zanda bulunmamızı bizlere ne yapmakta? Tavsiye etmektedir. Bir gün bir adam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Diyor ki, ya Resulallah, bana öyle bir öğüt ver, öyle bir tavsiyede bulun ki o öğüdüne uyduğumda, o tavsiyeni yerine getirdiğimde cennetlik olayım. Allah Resulü diyor ki, iyi adam ol. Ya Resulallah, iyi adam olduğumu nasıl bileceğim? Çevrendeki insanlara soruyor. Arkadaşlarına, dostlarına, komşularına soruyor. Eğer onlar senin hakkında iyi adamdı derlerse sen Allah katında da iyi adamdırsın buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, günün birinde emri hak vaki olacak, hepimiz musallaya geleceğiz. Oraya gelmek de bir nasip işi. Gelemeyenler de var. Orada hocamız soracak, merhumu ya da merhumeyi nasıl bilirsiniz? İşte o gün orada bizleri yolcu etmek için, son görevlerini yapmak için saf tutan insanların, dostlarımızın, yakınlarımızın bizim hakkımızda nasıl şahitlik edeceklerini, etmelerini istiyorsak öyle yaşayalım yeter. Ela inne ahsenel kelam. O Ramazan'ı son Ramazanımızmış gibi geçirin. Peki Ramazan'da, bundan önceki Ramazan'da aramızda olup da önümüzdeki Ramazan'da inşallah üç aylara gireceğiz yakında, aramızda olmayan çok kardeşlerimiz var. O ana kadar yine aramızdan bir yıldız gibi kayacak çok kardeşlerimiz var. Ölüm bize ne zaman geleceği, kapımızı ne zaman çalacağı e, bilinmediğinden dolayı Rabbimiz Celle Celaluhu, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her an ölüme hazır olmamızı istemektedir. Diyor ki Allah Resulü, Accilû bis-salâti kablel mevt. Ölüm gelmeden önce namazla acele edin. Niye namaza dikkatimizi çekiyor? Çünkü, çünkü ahirette müminin, Müslümanın ilk hesaba çekileceği ibadet namazdır. Kelime-i şehadetle Müslüman olunur, namazla Müslüman kalınır aziz müminler.
Kelime-i şehadetle Müslüman olunur, namazla Müslüman kalınır da onun için.